Herkese merhaba. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi toplu taşımayı dijitale taşıyarak dijitalden sanal kart uygulaması ve kartınızla toplu taşımada faydalanabileceksiniz. Şimdi Eskişehir Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili bir açıklama yaptı. Bu uygulama 15 Kasım 2022 tarihinden itibaren Eskişehir'de kullanıma açıldı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili yaptığı açıklamada elektronik ücret toplama sisteminin altyapısı ve cihazları yenilerek teknolojideki gelişmeler sisteme dahil edilmiş, erişebilirlik daha kolay hale getirilmiştir. Yenilenen sistem kapsamında toplu taşımada tek kullanımlık QR bilet, 2, 3, 4, 5 bin işlik biletler, sanal eskart ile QR kod veya NFC ve tüm bankaların temassız banka kredi kartları ile yolculuk dönemi başlamıştır. Online yükleme vizeleme, sanal eskart ile yolculuk, QR kod, NFC, temassız kredi kartı veya banka kartı ile yolculuk, 2, 3, 4, 5 bin işlik biletler, tek kullanımlık QR bilet ile yolculuk olarak bu dijital toplu taşımayı kullanabiliyorsunuz. Sanal eskartla QR kod veya NFC ile temassız yolculuk şöyle oluyor. Yenilenen sistemle birlikte estram mobil uygulamasını akıllı telefonlarınıza kurarak temassız ve kolaylıkla toplu taşımadan faydalanabilirsiniz. Akıllı telefonlarınızda ben videonun açıklamalar kısmına linki bırakılacağım. Google Store'dan, App Store'dan telefonun estram uygulamasını indirebilirsiniz. Söylediğim gibi videonun açıklamalar kısmında linkleri bulabilirsiniz. Play Store'dan olan ve App Store'dan olan linki aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Uygulama açıldıktan sonra kayıt olunuz. E-posta veya cep telefonunuz ile giriş yapınız. Sanal eskartınızı oluşturunuz. Sanal eskart oluştururken sizlerden talep edilen 10 TL bakiye olarak sanal eskartınıza yüklenecektir. Telefonunuz NFC özelliğini destekliyor ise telefonunuzu validatöre tutarak, desteklemiyor ise QR ile öde seçeneğine tıklayarak açılan kamerayı validatördeki QR koda okutarak geçiş yapabilirsiniz. Sanal kart, eskart biniş ücreti 7,5 lira. Sanal eskart aktarma ücreti 80 kuruş. Temassız banka veya kredi kartı ile yolculuk nasıl oluyor derseniz, yeni sistemle birlikte tüm bankaların temassız özellikli banka ve kredi kartları ile toplu taşımada seyahat edilebilecektir. Yolcuların validatöre temassız özelliği aktif olan banka veya kredi kartlarını okutarak toplu taşımayı kullanabileceklerdir. Kredi kartı ile biniş ücreti 8,5 liradır. Aktarma yoktur.
Tek kullanımlık QR bilet ile yolculuk ise özellikle şehir dışından gelen kişilerin talepleri doğrultusunda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tek kullanımlık bilet uygulaması QR bilet olarak sisteme dahil etmiş. Estram bilet gişeleri ve mevcut estram dolum bayilerinden satışı gerçekleştirilen QR biletler 24 saat boyunca kullanılabilmekte ve aktarmaya sistemsel olarak izin verilememektedir. Tek kullanımlık QR bilet fiyatı ise 10 liradır. 2, 3, 4, 5 binişlik biletler ile yolculuk ise toplu taşımayı sıklıkla tercih etmeyen ve eskart kullanmayan şehir dışından gelen kişilerin de kullanabileceği 2, 3, 4, 5 binişlik biletler de herhangi bir süre kısıtlaması bulunmazken biniş adedi kadar aktarmaya izin verilmektedir. Bir biniş sonrası aktarma süresi 60 dakika. 2 binişlik bilet fiyatı 22 lira. 2 aktarma yapılabilmekteymiş. 3 binişlik bilet fiyatı 33 TL, 3 aktarma. 4 binişlik bilet fiyatı 40 TL, 4 aktarma. 5 binişlik bilet fiyatı 50 TL, 5 aktarma yapılabilir şeklinde açıklama yaptı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşımada online sisteme geçmesiyle ilgili bilgiler verdim. Umarım faydalı olmuştur. Soracağınız sorular olursa videonun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağım. Herkese hayırlı olsun diyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.